Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda neler var? Bu videoda cebirsel ifadeleri modellemeyi göreceğiz arkadaşlar. Cebirsel ifadeleri modellemede neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Modellediğimiz terimlerin benzer terim olmasına dikkat ediyoruz. Benzer terim ne demek? Bir cebirsel ifadede üstleri aynı olan bir değişkenin aynı veya farklı katsayılara sahip terimlerine benzer terim diyoruz. Yani örneğimizden görelim. Birinci örneğimizde demişim ki 4x artı 3y artı 2x artı x kare artı 5 cebirsel ifadesindeki benzer terimleri bulalım. Benzer terimler neydi? Değişkenlerin aynı olması gerekiyordu. Y'nin bir aynısı yok. X'in bakın 4x var, 2x var, x kare var. Ama neydi? Aynı olması gerekiyor. X'ler aynı ama bu x üzeri 2 yani x'in karesi. O zaman bunu da almıyorum arkadaşlar. Bu ifadedeki benzer terimler 4x ve 2x'tir arkadaşlar. İkinci örneğimizde x ile 4x benzer terimlerini modelleyelim. Şimdi arkadaşlar modelleme yaparken şunu yapabiliriz. Mesela x için bir uzunluk çizeyim. Bu uzunluğu x ile modellemiş olayım. 4x benzer terimi için bu uzunluktan aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Toplamda kaç tane çizmiş olmam gerekecek arkadaşlar? 4 tane çizmiş olmam gerekecek. Bakın şimdi bunu çizdiğimde bunu x'i modellemiş oldum. Burada ise x, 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 x. Dördünü yan yana getirdiğimde burada x'i modelledim. Burada ise arkadaşlar 4x'i modellemiş oldum. Y ile 7y benzer terimlerini modelleyelim. Bunu nasıl modelleyebiliriz arkadaşlar? Yine aynı şekilde çizgi halinde modelleyebiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Mesela bir üçgen çizip içine y yazdığımda y'yi göstermiş oldum. O zaman 7y ne olacak arkadaşlar? Bu üçgenlerden kaç tane çizeceğim aynı şekilde? 7 tane çizeceğim. Sanırım şöyle yaptığımda olacak. Her birinin içine y'yi yazdığım zaman ne yapmış oldum? 7y'yi modellemiş oldum. Burası bana 7y'yi gösteriyor. Bu ifade de y'yi gösteriyor. Yani benzer terimleri modelleyebiliriz arkadaşlar.
Dördüncü örneğimizde kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı A birim olan 3 tane dikdörtgenin yan yana getirildiğinde oluşan şeklin alanını cebirsel olarak nasıl ifade edeceğimizi modelleyerek bulalım. Şimdi bir tanesi neymiş? Kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı A birim olan bir dikdörtgen diyor. Daha sonra bu dikdörtgenlerden 3 tanesini yan yana getirmemi istiyor. 1, 2, 3. Şimdi buralar 1, 1, 1. Bu kenar uzunluğum ise A. Ne demişti? Oluşan şeklin alanını. Dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenar ile uzun kenarı çarpıyoruz. 1, 1, 1. Burası ne yaptı? 3. O zaman 3 ile A'yı çarptığım zaman arkadaşlar cebirsel olarak bu şeklin alanı ne olmuş oldu? A oldu. Buradaki şeklin alanı 1 çarpı A'dan ne çıkacak? A çıkacak. Bakın şimdi bu soruda, yani burada bunun alanı A iken bu şeklin alanı ne olmuş oldu? Alanı şöyle yuvarlak içinde göstereyim. A, A, A. Yani ben burada aslında 3A'yı modellemiş oldum. A bu şekildeyken 3A'yı böyle gösterebilirim. Diğer örneğimizde ise arkadaşlar bu sefer kısa kenar uzunluğu x birim ve uzun kenar uzunluğu 1 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir kağıt elde ediyorum. Kısa kenar uzunluğu x birim, uzun kenar uzunluğu 1 birim. Daha sonra 3 eşit parçaya bölüyormuşum bunu. 3 eşit parçaya böleceğim. Şöyle eşit olmasını istiyorum. Şöyle bölersem eşit olacak galiba. Şimdi 3 eşit parçaya böldüm. O zaman burası 1 bölü 3. Burası 1 bölü 3. Burası 1 bölü 3. Her bir parçanın alanını cebirsel olarak ifade edeyim. Şimdi bir tane parçayı dışarı alayım. Ayırayım. Bu parçanın bu kenar uzunluğu x, bu kenar uzunluğu 1 bölü 3 olmadı mı? Alan bulurken iki kenarı birbiriyle çarpıyordum. O zaman ne oldu? X bölü 3. Bakın arkadaşlar burada da ben x bölü 3'ü 1 bölü 3 çarpı x'e modellemiş oldum bunun alanını. Şimdi buradaki alan da x bölü 3. Buradaki alan da x bölü 3. Buradaki alan da x bölü 3. Tamam, ne oldu hepsini toplarsam buranın alanı, tüm alan x olmuş oldu. Cebirsel olarak ifade etmeyi de modelleyerek göstermiş olduk arkadaşlar. Burada ise çevrelerinin uzunlukları birbirine eşit ve x artı 5 birim olan eşkenar üçgenin ve karenin birer kenarlarının uzunluklarını bulalım. Şimdi arkadaşlar bir tane eşkenar üçgen çiziyorum.
Şimdi eşkenar üçgen dediği için kenar uzunlukları birbirine ne olacak? Eşit olacak. Sonra bir tane de kare çiziyorum. Bu karenin de kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Yani aslında ben burada bir kenarı 3 ile çarparak modellemişim. Bu üçünün toplamı x artı 5 ise bu kenarlardan birisini bulmak için ne yapacağım ben? X artı 5'i 3'e böleceğim. Karede ise arkadaşlar, karede ise tamamı yine x artı 5. Fakat burada kaç kenarım var? 1, 2, 3, 4. 4 tane eşit kenar var. Eşkenar üçgende 3 tane eşit kenar vardı. O zaman toplamı x artı 5'i ne yapacağım? 4'e bölerek bulacağım. Burada ise yani şöyle isimlendirirsem ABC üçgeni diye AB uzunluğunu x artı 5 bölü 3'ten bulacağım. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için x artı 5 olan çevresini 4'e bölmüş oldum. X artı 5 bölü 4. Bu da KLMN karesi olsun. Yani ben KL uzunluğunu bulmak için çevreyi 4'e bölmüş oldum. Bunları da modelleyerek göstermiş olduk arkadaşlar. Aşağıdaki modellerin cebirsel ifadelerini yazalım demişiz arkadaşlar. Şimdi burada modelleme hazır verilmiş cebirsel ifadeyi ben yazacağım. Bakıyorum. 4 tane ne var? A modelim var. O zaman 4 çarpı A artı 3 tane ne modelim var? 1 modelim var. 3 çarpı 1. O zaman cebirsel ifade 4A artı 3'müş. Buraya geldim. A olan modelimden kaç tane var? 2 tane. 2 çarpı A artı 1 olan modelimden kaç tane var arkadaşlar? 5 tane. O zaman bu ifadede bana 2A artı 5 cebirsel ifadesini modellemişler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.